Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinize tutun, niyetinize edin sizden ricam. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız diliyorum dostlarım. Evet bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz bir kişiyle çok böyle bir kavga ediyorsunuz. İşte mi, aşkta mı, sosyal çevre, evin içinde mi, akrabada mı çok böyle bir tartışıyorsunuz. Anlaşamıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. Ama buna bir çözüm bulacaksınız. Artık kavga mavga etmeyeceksiniz. Aranızı düzeltiyorsunuz. Bu kavga sizi çok yormuş ama onu söyleyeyim size dostlarım. Ama düzeltiyorsunuz aranızı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz bakın Eylül ayındayız. Eylül iki bin yirmi üç yılındayız. iki ay sonra yani Ekim, Kasım, Aralık, Aralık ayına girer girmez. İki konuda bayağı böyle bir rahatlayacaksınız. Yani Aralık ayına girer girmez bayağı size böyle büyük bir rahatlama gelecek arkadaşlar. Bunu siz bile fark edeceksiniz. Yani iki ay sonra büyük bir rahatlama geliyor inşallah. Her zaman rahatlarsınız, her zaman iyi olursunuz. Şöyle söyleyeyim, içinize attığınız birkaç tane sıkıntı var. Bunlardan nasıl kurtulacağım, ne yapacağım, ne edeceğim derken bunlardan kurtulacaksınız dostlarım. Yani içinize ata ata bayağı böyle bir daralmış, bunalmışsınız. Ama yakın zamanda bu sıkıntılarınızdan yavaş yavaş hafifleyeceksiniz, kurtulacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yeni bir yola girişiyorsunuz siz hayatınızdaki kişiyle. Bu bayan olur, erkek olur. Bazı şeyler sizi üzmüş, yıpratmış. Artık kimseyi tınlamayıp yeni bir yola başlayacaksınız. Bu yol sizin için daha hayırlı bir yol olacak ve yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, E, S, M, Y, F harfi. Sizden ee, yardım isteyecek bu kişi. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Bu kişi sizden yardım isteyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar büyük bir sekiz rakam var. sekiz gün sekiz hafta içerisinde çok güzel bir şey yakalıyorsunuz siz. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel bir şey yakalıyorsunuz. Çok bunalmış bir arkadaşınız var. Ona yardım edeceksiniz. Ona destek olacaksınız. Burada iki tane sır öğreniyorsunuz. Bu sır sizi bayağı böyle bir mutlu edecek bir sır ama saklanmış, gizlenmiş ama sizi mutlu edecek bir sır olacak. Arkadaşlar sizin kalbinizde yara var. Bu yarayı ne yapıp ne edip siz temizleyeceksiniz. Kalbinizde dediğim gibi bir yara çıkmış. Ne yapıp ne edip bu yarayı temizliyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz kendi hayatınızla ilgili iki tane çok güzel bir yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu yenilik size çok iyi gelecek. Çok böyle kafanız dolu. İnsanlar kafanızı doldurmuş. Siz çok böyle bir kendinizi yıpratıp kendinizi çok fazla üzüyorsunuz. Bu kadar çok kendinizi üzüp kendinizi yıpratmayın arkadaşlar. Yani biraz sizi ben böyle bir e, tükenmişlik sendromu gördüm sanki size, böyle bir bir keyifsizlik, hiçbir şeyden memnun kalmama, böyle bir daralmış bunalmışsınız. Birkaç günle bir kafa dinlemeniz lazım sizin. Burada sinsi bir arkadaşınız var. Zayıf, esmer bir bayan arkadaşınız var mı? Bu bayağı böyle bir sinsi çıkmış. Onu söyleyeyim size. Bayağı böyle bir sinsi. Bu bayana çok dikkatli, temkinli olun. Arkadaş çevrenizden birinin size güzel bir sürprizi var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak güzel bir sürprizi var dostlarım. İnceldiği yerden kopsun diyorsunuz. Yani biriyle aranızı tamamen kopartacaksınız. Görüşmek istemiyorsunuz. Artık konuşmak istemiyorsunuz. Tamamen kopartacaksınız aranızı. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz yükselişe geçiyorsunuz. İşte olur, aşkta olur. İşte olur, aşkta olur, maddi manevi olur. Bu her konuda olabilir. Yavaş yavaş kendinizi geliştiriyorsunuz ve yükselişe geçiyorsunuz inşallah dostlarım. Sizde ya da evin içinde birinin böyle bir adağı var mı arkadaşlar? Bu adağınızı ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz? Burada bir adak çıkmış, onu söyleyeyim size. İşte bu adak bile insana bazen ağırlık vesvese verebiliyor yani, onu söyleyeyim size.
Çok güzel açık bir kapınız var. Sizi mutlu edecek, sizi rahatlatacak iki tane çok güzel bir açık kapınız var arkadaşlar. Burada bir tane adam çok yalnız kalmış. O kadar çok yalnız ki böyle kimsesi yok çevrenizde. Siz bu adama ne yapıp ne edip yardım edeceksiniz. Çevrenizdeki bir adam var, çok sevdiğiniz bir adam. Ona yardım edeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, çok destek görüyorsunuz. Manevi anlamda seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Çok fazla destek görüyorsunuz. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, içinize attığınız iki tane konu var. Bu konudan ne yapıp ne edip sıyrılacaksınız. Burada iki tane konu atmışsınız içinize. Bu sizi yormuş, yıpratmış ama bu ikisinden de kurtuluyorsunuz. Burada arkadaşlar e, siz bir imzaya gideceksiniz. Bilmiyorum artık, burada bir imzalık bir işiniz var. Yakın bir zamanda imzaya gidebilirsiniz. Burada imza çıkmış. dört beş hafta içerisinde kalbiniz bayağı böyle bir rahatlayacak. Arkadaşlar dört ya da beş hafta içerisinde böyle bir rahatlama gelecek size. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim, yüz elli rakamı var. yüz elli gün sonra arkadaşlar şansınız da bahtınız da büyük bir şekilde fırlayabilir. yüz elli gün sonra sizin enerjinizi düşüren, size negatif enerji veren, pozitifi sizden alan bir arkadaşınız var. Yani böyle kişileri hayatınızdan uzak tutmanız lazım dostlarım. Kimse negatif enerji veriyorsa onlardan uzaklaşırsanız daha iyi olur sizin için. Burada namaz kılıp dua eden bir bayan var size. Yani bu bayan size sürekli böyle bir dua ediyor. Yani bu bir değil, iki değil, üç değil. O kadar çok, o kadar çok dua ediyor ki onu söyleyeyim size. Hem de bayağı dua ediyor bu bayan size. Orta boylu biraz kilolu bir bayan. Çok dua alıyorsunuz. Ellerinizi açmışsınız arkadaşlar. Koşarak karşı cinsin yanına gidiyorsunuz. Ortak bir noktada siz tekrardan bir barışacaksınız. Tekrardan bir konuşacaksınız dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Siz hayallerinizi bir bir, teker teker, adım adım gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Burada çok güzel hayalleriniz var. Yani bunları ne yapıp ne edip yavaş yavaş adım adım gerçekleştireceksiniz. Planlarınızı bozmaya çalışanlar olacak. Bunlara sakın ha sakın taviz vermeyin dostlarım. Anahtar almak için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Siz ne yapıp ne edip o anahtarı alacaksınız arkadaşlar. Burada bir anahtar çıkmış. Ev mi, artık araba mı, dükkan mı, anahtarı alıyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, e, istediğiniz bir şey var. Ona ulaşacaksınız. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Ona ulaşacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, gitgide biri sizi sevmeye başlıyor. Yavaş yavaş böyle. Böyle bir sohbet ettiğiniz biri var mı? Böyle karşı cinsten biri. Yani bir anda bu kişi size kapılmış ama onu söyleyeyim. Yani yavaş yavaş daha da bir kapılacak. Bunu öğreneceksiniz yakın bir zamanda. Şöyle söyleyeyim, elli altmış yaşlarında burada bir adam var. Sizi çok seviyor, akrabalarınızdan biri. Burada elli altmış yaşlarında, onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, burada yorum yapan biri var arkanızda. Baya böyle bir yorum yapıyor. Bunu söyleyeyim size. Bunu öğreneceksiniz kim olduğunu. Yorum yapıyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, evinizin içinde böyle bir sizi bunaltan biri var mı? Yani bu kişi artık sizi bunaltamayacak. Evin içinde sizi bunaltan, daraltan biri var dediğim gibi. Artık bunaltamayacak, artık daraltamayacak dostlarım. Onu söyleyeyim size. İçinize ata ata bir değil, iki değil, üç değil arkadaşlar. Biraz siz de böyle bir fedakarlık yapa yapa bunalmışsınız. Yani fedakarlık yapıyorsunuz tamam da yapılacak kişiye yapılır. Karşı taraf bunu anlamıyor, dinlemiyor. Siz de artık buna fedakarlık yapmayacaksınız arkadaşlar. O size yapmıyorsa siz de ona yapmayacaksınız. Bu gerçekten anlamayan kişiye yapılmaz yani, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar yıldızınız düşmüş ama toparlıyorsunuz birkaç hafta içerisinde. Burada bir büyük bir arsa çıkmış. Hem de bayağı büyük bir arsa. Bu arsa pay edilecek miras. Baba tarafı ya da anne tarafından burada bir arsa çıkmış. Ne yapıp ne edip bunu pay edeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hakkınız neyse alacaksınız. Hakkınızı kimse de bırakmayacaksınız. Bence de bırakmayın. Çok A S harfi var sizin falınızda. A S çok var. Bu kişilerle büyük bir gelişmeler var. A ve S harfinde büyük gelişmeler var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yakın bir zamanda bir doktor kontrolüne gidebilirsiniz. Siz burada çıkmış, aman aman ihmal etmeyin. Sizi dört gözle bekleyen biri var. Bu kişi sizi o kadar çok o kadar çok özlemiş ki dört gözle sizi bekliyor arkadaşlar bu kişi. Onu net söyleyeyim size dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, size gelecek biri var. Şu anda bekliyor, bekliyor. Ama bu kişi yakın bir zamanda size gelecek arkadaşlar. Bekliyor. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Arkadaşlar nasibiniz konuyor, dileğiniz konuyor, size çok az kalmış. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Yarım kalmış burada bir aşk var, iş var. İkisini de tamamlıyorsunuz. Hem aşkı hem işi de tamamlıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Dostlarım sizin hayatınıza böyle bazı düzensizlikler çıkmış. Ama siz bunları toparlayacaksınız. Yani bu düzensizlikler bizi biraz yormuş, yıpratmış ama toparlayacaksınız. Bakın Eylül ayındayız, Aralık ayında arkadaşlar çok güzel bir gelişme çıkacak karşınıza. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel bir gelişme Aralık ayında çıkıyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir şeyin peşinden koşuyorsunuz. Siz onu yakalayacaksınız. Yani neyin peşinden koşuyorsanız siz dediğim gibi onu ne yapıp ne edip yakalayacaksınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir adım atmak istiyorsunuz birine ama böyle bir, bir korku var. Hani atsam mı atmasam mı diye böyle bir korkuyorsunuz. Adımınızı atacaksınız. Ne yapıp ne edip adımınızı atıyorsunuz. Size iki kişi sırt çevirmiş. Bunlar sizden gelip özür dileyecek arkadaşlar. İki kişi size sırt çeviriyor. Dediğim gibi bunlar gelip sizden özür dileyecekler dostlarım. Etrafınızda dönen çok güzel bir nasip var. Böyle fırfır etrafınıza dönüyor. Ne yapıp ne edip arkadaşlar bu nasip size gelecek. Şu an beklemede dönüyor evet ama beklemede düşünüyor. Ama ne yapıp ne edip gelecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kalbinizdeki kişi. Bu kişiyle tekrardan görüşeceksiniz siz. Kalbinizdeki kişi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Bu kişiyle siz tekrardan görüşeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok büyük bir X işareti var. Birini hayatınızdan çıkartacaksınız. Hem de yakın bir zamanda. Yani bu kişiyi artık istemiyorsunuz, tahammül edemiyorsunuz, görmek istemiyorsunuz. Yakın bir zamanda dediğim gibi hayatınızdan bunu çıkartacaksınız dostlarım. Öyle diyeyim size.
Aklınızda bir şey var arkadaşlar. Onu yakın bir zamanda siz hayata geçireceksiniz. <coughs> Aklınıza dediğim gibi çok güzel bir şey çıkmış, onu hayata geçiriyorsunuz. yirmi beş gün sonra bazı şeyler kafanızda netleşecek arkadaşlar. Bir şey böyle bir soru işareti var. Ama yirmi beş gün sonra bazı şeyler dediğim gibi kafanıza netleşecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Birine karşı duygularınız çok yoğun. Bu daha da bir artacak arkadaşlar. Duygularınız o kadar çok o kadar çok yoğun çıkmış ki daha da bir artacak ama onu söyleyeyim size. Hisleriniz çok kuvvetli, dedikleriniz çıkıyor. Birine karşı böyle bir şeyler diyeceksiniz. Dedikleriniz de çıkacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar güç anlamında şifalanıyorsunuz. Çok böyle bir daralmışsınız, şifalanıyorsunuz. E ve S harfi sizden bir şey saklıyor bayan bu. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. E ve S harfi dediğim gibi sizden bir şey saklıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar bastonlu bir bayan tanıyor musunuz? Bu bayanın size bir sürprizi var. Bastonlu bir bayan çıkmış. Size bir sürprizi var. Burada çok büyük bir kaplumbağa var. Tam da arkanızda duruyor. Yani siz bazı şeylerde böyle bir çok yavaş ilerliyorsunuz. Ama toparlayacaksınız. Bir anda böyle bir hızlanacaksınız dostlarım. Hayatınıza renk katacak çok güzel bir gelişme var. Hem de bu yıl bitmeden arkadaşlar hayatınıza çok güzel biri geliyor ve hayatınıza renk katıyor. Onu söyleyeyim size. Koşturduğunuz bir iş var. Aileniz de bu işi koşturuyor. Siz ne yapıp ne edip bu işi gerçekleştireceksiniz. Ailecek koşturduğunuz bir iş var. Bunu gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, içinizde bir korku var, o gidiyor. Bir şeyi çok takıp kafaya böyle psikolojinizi bozuyorsunuz. Bunu yapmayın derim dostlarım. En büyük zenginlik sağlık, beyin çok önemli, kafa çok önemli gerçekten. Bir kere kafa dağıldı mı toparlaması zor oluyor. Şöyle söyleyeyim, burada böyle bir sinirinizi bozacak iki kişi var yakın bir zamanda. Böyle geliyor, bir anda böyle bir sinirinizi bozacak arkadaşlar. Aman aman dikkat edin, bir anda sinirinizi bozuyor. Bir şeyi böyle bir hep kötü düşünüyorsunuz, kötüyü çağırıyorsunuz arkadaşlar. Kötü düşünmeyin, her zaman pozitif düşünün ki pozitifler sizi bulsun dostlarım.
Desteğe çok ihtiyacınız var. Birinden çok büyük bir destek göreceksiniz arkadaşlar. Çok değer verdiğiniz birisi çok güzel bir destek verecek dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.